Gönül dostum, hoş geldin. Şimdi seninle birlikte kalbimizi duaya hazırlayacağız. Sonra da İsmi Azam'ın manevi yolculuğuna çıkacağız. Rahat bir yere otur. Eğer yerdeysen bağdaş kurabilir veya dizlerinin üzerine oturabilirsin. Eğer sandalyede ya da koltukta oturuyorsan ayakların yere tam bassın. Böylece bedenin dengede kalsın. Sırtını dik tut. Ama gergin değil, doğal ve rahat bir diklik. Omuzların gevşesin. Boynun serbest kalsın. Şimdi ellerini yavaşça kaldır. Dua eder gibi göğsünün hizasında aç. Avuçların yukarıya dönük olsun. Sanki Rabbinin rahmetini ve lütfunu kabul etmeye hazırlanıyorsun. Gözlerini yavaşça kapa. Nefesin dinginleşsin. Her nefeste kalbinin Rabbine biraz daha yakınlaştığını hisset. Derin bir nefes al burnundan yavaşça ve ver ağzından huzurla. Tekrar al. Her nefes alışında kalbine nur dolduğunu hisset. Ve ver. Her nefes verişinde sıkıntıların senden uzaklaştığını hisset. Bir nefes daha al ve ver.
Kalbin huzurla genişlesin, ruhun ferahlasın. Şimdi kalbini sonuna kadar aç. En çok neye muhtaçsan onu düşün. Şifa mı arıyorsun? Helal ve bereketli rızık mı diliyorsun? Huzurlu bir yuva mı istiyorsun? Belki de yıllardır içini kanatan bir derdin çözümünü bekliyorsun. Her ne istiyorsan onu kalbine getir. Ve şimdi Rabbinden dilediğin şeyin çoktan kabul edildiğini hayal et. Eğer hastaysan kendini sağlıklı, güçlü ve şifa bulmuş gibi düşün. Borç içindeysen borçlarından kurtulmuş, ferahlamış ve huzura ermiş gibi hisset. Evlat özlemi çekiyorsan evladını kucağında tutuyor, kokusunu içine çekiyor gibi hayal et. Ne istiyorsan olmuş bitmiş gibi yaşa. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki, bana dua edin ki size icabet edeyim. Ve kalbine şu şükrü fısılda. Elhamdülillah, Rabbim duamı kabul etti. Şimdi İsm-i Âzam duası okunurken sadece kulaklarınla değil, kalbinle dinle. Her kelimeyi Rabbinden sana gelen bir cevap gibi hisset. Sanki dua değil de rahmet kapılarından kalbine inen bir fısıltı gibi. Her kelimede kalbin titreyecek. Her cümlede ruhun hafifleyecek. Ve sen kalbinde tuttuğun dileğin Allah katında zaten duyulduğunu, kabul kapısına ulaştığını hissedeceksin.
Çünkü unutma kardeşim, dua sadece istemek değildir. Dua aynı zamanda teslim olmaktır. Ve sen şimdi teslim oldun. İsimlerin anlamını düşün. Ya Hay dediğinde kalbine hayat dolsun. Ya Rahman dediğinde rahmetin seni sardığını hisset. Ya Gafur dediğinde affedildiğini hayal et. Dileğini kalbinde tut. Her nefeste onunla yaşa. Hatta dilinle değil, kalbinle sürekli söyle. İçinde dua aksın sel gibi. Ve bil ki bu anda ağlayabilirsin. Gözyaşların kalbinin yükünü taşıyıp götürecek. O gözyaşları Rabbinin katında en samimi dualarındandır. Teslim ol. Kalbini onun rahmetine bırak. Çünkü sen ona yöneldikçe o da sana yönelir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi enne lekel hamdu la ilahe illa entel mennan ya hannan ya mennan ya bedi'us semavati vel ardı ya zel celali vel ikram ya hayyu ya kayyum la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entellah la ilahe illa entel ahadus samedul lezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Elif lam mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ve ilahukum ilahun vahidun la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Ya zel celali vel ikram. Ya erhamer rahimin. Allahümme inni es'eluke bi enneke entellah la ilahe illa entel vahidul ahadul ferdus samedul lezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Es'elüke bismikel a'azzil ecellil ekrem. Rabbi, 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 Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Elhamdülillahi ve subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Allah'ım, sana yönelen kalplerimizi boş çevirme. Hastalıkla imtihan edilenlere şifa ver. Borç altında ezilenlere kolaylık ver. İşsiz olanlara helalinden rızık kapıları aç. Evlenmek isteyenlere hayırlı eşler nasip eyle. Ayrılanları ve terk edilenleri gönül huzuruna kavuştur. Kimsesizlere dost, dertlilere derman ol. Evladını özleyenlere hayırlı evlat nasip eyle. Evladı olanlara hayırlı bir nesil lütfet. Huzur arayanlara kalplerine sükunet indir. Ya Rabbi, her kulunun ihtiyacı farklı. Kim ne murad ediyorsa, gönlünden geçirdiği ne varsa, eğer hayırlıysa sen onu en güzel şekilde nasip et. Ya Rab, kalbinde gizli gözyaşı taşıyanlara ferahlık ver. Umudunu yitirmiş olanlara yeni bir kapı aç. Kaygı ve korku içinde olanlara cesaret ve huzur bahşet. Ailelerin arasına sevgi, muhabbet ve merhamet indir. Allah'ım, dualarımızı kabul eyle, bizi affet.
Geçmişlerimize rahmet eyle. Geleceğimizi hayırla inşa et. Kalplerimizi imanla, gönüllerimizi nurla doldur. Sen ki kullarına şah damarından daha yakınsın. Bizleri rahmetinden, şefkatinden, affından mahrum bırakma. Dua bittikten sonra acele etme. Hemen gözlerini açma. Bir süre daha gözlerin kapalı kalsın. Kalbindeki huzuru dinle. Nefesindeki sükuneti fark et. Derin bir nefes al. Rabbinden gelen rahmeti içine çek. Sonra yavaşça ver. Bütün sıkıntılarını, bütün yüklerini ona teslim ederek bırak gitsin. Belki gözlerinden yaşlar süzülecek. Bırak aksın. O yaşlar kalbinin arınmasıdır. Belki kalbin titrer. Bırak titresin. Çünkü o titreme Rabbini hissetmenin işaretidir. Unutma, gönül dostum, dua sadece sözlerden ibaret değildir. Dua, kalbinle Rabbine ulaşmaktır. Ve işte şimdi sen, duanın ardından kalbinde bir cevabı hissediyorsun. O cevap bazen bir huzur olur, bazen gözyaşı, bazen de tarifsiz bir ferahlık. Rabbine yöneldiğin bu anın tadını çıkar. Çünkü her nefeste o sana daha yakın ve sen ona daha yakınsın. Şimdi yavaşça ellerini kapat ve kalbinin üzerine koy. O sıcaklığı hisset. Kalbin Rabbini zikrediyor. Derin bir nefes al.
O nefesle birlikte Rahman'ın huzurunu içine çek. Sonra yavaşça ver. Kalbindeki yüklerin, dertlerin ona teslim olsun. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Ama bu huzuru, bu teslimiyeti içinde tut. Hiçbir dua cevapsız kalmaz. Bazen hemen kabul edilir. Bazen vakti geldiğinde, bazen de senin için en hayırlı olana dönüştürülerek. Ama bil ki her dua Allah'ın rahmet defterine yazılır. Ve senin kalbinden yükselen her niyaz onun katında muhafaza edilir. Bu huzurlu yolculuğu bir defada bırakma. Bu duayı, bu teslimiyet halini 7 gün, dilersen 21 gün boyunca tekrar et. Her gün biraz daha derinleşeceksin. Her gün kalbin biraz daha arınacak. Ve duaların bir nehir gibi Rahman'ın huzuruna akmaya devam edecek. Rabbim dualarını en güzel şekilde kabul etsin. Amin.